Bugünlerde solunum yolları virüslerinin sebep olduğu enfeksiyonlar çok yaygın, malumunuz. yediden yetmişe, büyükten küçüğe herkes hasta, herkes öksürüyor. Bu enfeksiyonlardaki öksürük esasında vücudun bir savunma mekanizmasıdır. Onun için bu sizi çok rahatsız edici boyutta değilse öksürüğe hiç aldırmayın. Biraz öksürün. Ama şiddetliyse, yani ne bileyim gece uyandırıyorsa, öksürürken öğürtüye, kusmaya, e, göğüste, e, boşluklarda ağrıya yol açıyorsa, kadınlarda idrar kaçırmaya sebep oluyorsa, e, tabii ki e, buna müdahale etmek de gerekir. Ama hemen böyle ilaca başvurmak yok. İlk yapacağınız şey bol sıvı almak. Bu ılık su da olabilir. Bitkisel çaylar diye bildiğiniz ıhlamurdur, işte kuşburnudur, ada çayıdır falan filan, yeşil çaydır, siyah çaydır, hepsi olabilir. Bir önemli şey de zencefilli bal veya ballı kahve içmektir. Bu koca karıcı ilacı olmanın ötesinde bilimsel araştırmalarla da öksürüğe karşı bütün ilaçlardan, bütün tedavilerden etkili olduğu gösterilmiş olan bir yaklaşımdır. Mesela bir tatlı kaşığı veya bir çay kaşığı balın üzerine böyle Türk kahvesini serpin ve bundan için. Aynı şeyi zencefil ve balla da yapmanız mümkün. Mutlaka burundan nefes alın ve bulunduğunuz ortamlarda solunum yollarını tahriş edebilecek keskin kokular, sigara dumanı vesaire olmasın. Bir de bu mevsimde artık evin ya da bulunduğunuz ortamın sıcaklığı ve nemi çok önemli. Sıcak asla iyi gelmez. İdeal sıcaklık yirmi derecedir. Ve bir de nem ölçer alın, evinizin nemini ölçün. İdeal nem yüzde kırk beş elli aralığındadır. Tüm bunlara dikkat ederseniz bu öksürük birkaç gün içerisinde, bilemediniz bir haftada gelip geçecektir. Ama geçmiyorsa, artıyorsa eh, doktora gözükmenin de zamanı gelmiş demektir.